L P G ile selülitte tamamen kurtulmanın yolları ancak e, şu şekilde olabilir. L P G'ye devam ettiğiniz sürece yaşam kalitenizi arttırmak, beslenme tarzınızı değiştirmek, aktivitenizi mutlaka olmazsa olmazların başına gelen yüzme veya yürüyüşü mutlaka yapmanız gerekiyor. Ve yaşınızla alakalı olarak vücudunuzun, e, vücudunuzda oluşan selülitin tamamen yoğunluğuna bağlı olarak vücudunuzdaki selülitin giderme yöntemini yüzde olarak yüzde doksana kadar çıkarabiliriz. Ancak hiçbir şey yapmayıp sadece, e, L P G veya, e, sadece spor, bununla da tamamen alakalı bir şey değil. Hepsinin bir olarak, yani üçünün bir arada kombine edilmesi kesinlikle gerekiyor. Selülit tedavisi hemen hemen dört, e, dört aşamadan oluşur. Selülit tedavisinin birinci aşamasında ise eğer, e, selülitimiz daha kolay olarak, e, selülit tedavisi başarılı olur. Ancak selülit tedavisi için dördüncü aşamaya gelinmişse olmazsa olmaz olan, e, beslenme ve spor mutlaka şart. Bu tamamen yaşla da alakalı.